Herkese selam. Ben Çağatay Yavuz. Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklamcılık Bölümü öğrencisiyim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İlk videomda sizlere Dubai şehrini tanıttım. Son videomda ülkemizde Dubai şehrine yakın olarak gördüğüm turizmin başkenti ve incisi Antalya şehrini anlattım. Bu videomda ise birçok medeniyeti bir arada bulunduran kültür ve gastronomi diyarı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün rüyasını gördüğü, hayalini kurduğu, Türkiye topraklarında görmezsek olmaz, Hatay benim şahsi meselemdir ve kırk yıllık Türk yurdu düşmana kalamaz diyerek ifade ettiği Hatay şehrimizi tanıtacağım. Hatay binlerce yıllık tarihiyle medeniyetlere ev sahipliği yapmış, yeşilin, mavinin ve üç büyük semavi dine inananların huzurla yaşadığı hoşgörü ve kardeşliğin kentidir. Hatay, Türkiye'nin en önemli eski yerleşim yerlerinden biridir. Şehir, milattan önce Akad Beyliği, Hititler, Mısırlılar, Urartular, Asurlular ve Perslerin egemenliğine girmiştir. Milattan önce üç yüz yılında Antakya kurulmuş ve kent hızla gelişmiştir. Roma İmparatorluğu'nun Suriye eyaletinin başkenti olmuştur. İslam ordusu tarafından Emevi ve Abbasi egemenliğine dahil olmuştur. Bizans İmparatorluğu'na katılan Hatay, on birinci ve on ikinci yüzyıllarda Haçlı seferleri sırasında önemli rol oynamıştır. Antakya Memlük Devleti tarafından Haçlıların elinden alınmıştır. Memlük Devleti'nde zapt edilen Hatay, Osmanlı İmparatorluğu'ndan önce Halep'e bağlı bir sancak ve bir sonraki kaza olarak yönetilmiştir. Ankara'da Fransa ile Türkiye arasında yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Türkiye ile Suriye arasında toprak sorunlarının kesinlikle çözümüne ilişkin antlaşmanın imzalanmasıyla Fransa, Hatay'ın Türkiye'ye katılmasını kabul etmesiyle Hatay Devlet Meclisi yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde oy birliğiyle Türkiye Cumhuriyeti'ne iltihak kararı aldı. Türkiye ise yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuz günü çıkarılan bir yasa ile Hatay ilini kurarak bağlanma işlemlerini sonuçlandırdı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda Fransız birlikleri Hatay'ı terk ettiler. Hatay, Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde bulunan Amanos Dağları'nda yer alan eşsiz yaylaları, denizi, kumsalı ve verimli ovalarıyla yemyeşil bir doğanın eşsiz bir kültürün başkentidir. Akdeniz'in doğu ucunda kıyıları olan bir ilidir. Akdeniz'deki önemli bir liman şehri olan İskenderun ve merkez ilçesi Antakya, ilin en büyük iki yerleşim yeridir ve en önemli geçim kaynağı portakal ve turunçgil bahçeleridir. Amik Ovası ilin en önemli düzlüğü ve tarımın en gelişmiş olduğu yerdir.
Hatay, Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan kapısı olması münasebetiyle de oldukça stratejik bir konuma sahiptir. bir milyon yedi yüz bine yakın nüfusa sahiptir. on beş ilçesi vardır. Hristiyanların haç merkezi olma özelliğini taşıyan dünyadaki ilk mağara kilisesi Saint Pierre, Anadolu'da yapılan ilk cami Habibi Neccar Camii'ne ve dünyanın ikinci büyük mozaik eserleri koleksiyonuyla arkeolojik değerlerine Hatay Arkeoloji Müzesi'ne ev sahipliği yapmaktadır. Harbiye Şelalesi oldukça ünlüdür. Türkiye'nin en uzun sahili Samandağ sahiliyle meşhurdur. Uzun Çarşı ziyaretçilerin ilgi odağıdır. İlk Kurşun Müzesi bu ildedir. Müzede milli mücadelede Türk kadınının resimleri, kamalar, tarihi kılıçlar, hançerler, süngüler, silahlar sergilenmektedir. Yayla turizmi ve inanç turizmi bu ilde yapılır. Türbeler, müzeler, kaleler, manastırlar ve külliyeleriyle ünlü bir şehirdir. Hatay'da farklı dinlere mensup insanlar inançlarını özgürce yaşamaktadır. Cami, kilise ve havra yan yana varlıklarını ve fonksiyonlarını sürdürerek bir hoşgörü mozaiği meydana getirmektedirler. İlin ekonomik dengesini enerji, dış ticaret, pamuk üretimi, lojistik, mobilyacılık ve ayakkabıcılık sektörü, demir çelik üretimi ve tarım oluşturmaktadır. Hatay gastronomi zenginlikleriyle öne çıkmaktadır. UNESCO tarafından iki bin on yedide dünyanın yirmi altıncı gastronomi şehri seçilmiştir. Tamamen kozmopolit bir yapıya sahip olan Hatay, farklı dinlerin ve farklı milletlerin bir araya geldiği bir kent olarak mutfağında da çok zengin bir yapıya sahiptir. Bazı yemeklerden bahsedecek olursak, içli köfte yani oruk, sini köfte, Hatay usulü biberli ekmek, tepsi kebabı, zahter salatası, Arap kebabı yani sulu sulu kebap, Hatay usulü dolma, kabak borani, firikli bulgur pilavı, sürk peyniri, kaytaz böreği, katıklı ekmek, fellah köftesi, kağıt kebabı, meşhur İskenderun usulü dürüm, kireçte kabak ve ıspanak borani bilinen bazı yemekleridir. Tabi bu kadar yemeğin üzerinde de bir de efsane tatlısı künefeden bahsetmesek olmaz. Hatay'ın sembolleri arasında yer alan künefenin yemek kültürü içindeki yeri azımsanmayacak önemlidir. Antakya'da künefelik yiyeceklerin üretiminde tüketimine kadar geçen süreçte pek çok geleneği bir arada görmek mümkündür. Künefenin önemini Antakya merkezinde bulunan künefecilerin çoğunluğundan anlamak da mümkündür.
Hatay'dan alınacak bazı hediyelik eşyalar ise Hatay temalı çeşitli tasarımlarda magnet hediyelikler, Hatay çayı, peştemal, keşan, çay kolonyası, fındık, anzer balı, hasır iskemledir. Tabii ki Dubai şehriyle benzerliğinden de bahsetmek istiyorum. Zenginleşmiş Arap kültürü her iki kentin de ortak özelliğidir. Her iki şehrin bulundukları konum itibariyle liman şehirleri olması, demografik yapılarındaki ortak benzerlikler ve birçok milletten insanın bir arada yaşaması bu iki şehrin ortak özelliklerinden birkaçı olabilir. Kültür, sanat, tarih, eğitim, eğlence ve ticaret alanında bir olimpiyat olan dünyanın en önemli organizasyonlarının başında gelen Expo, iki bin yirmi bir yılında Hatay ilimizde düzenlenmiştir. Bir önceki Expo iki bin yirmi yılında ise sizlere daha önce anlattığım Dubai şehrinde gerçekleşmiştir. Bu da iki şehrin ne kadar ortak yanları olduğunu bizlere gösteriyor. Sizlere ilklerin şehri, kültür başkenti, gastronomi diyarı, birçok medeniyetin bir arada yaşadığı güzide şehrimiz Hatay'ımızı tanıttım. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmına bir sonraki tanıtmamı istediğiniz şehri yazarak beni yönlendirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.